Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Beren.
Ben Doruk.
Bugün sizlerle birlikte 5 TL'ye en çok abur cubur veya istediği şeyi alan kazanır videosunu çekeceğiz.
Evet.
Çok heyecanlıyız ikimiz de. O zaman videomuza geçelim.
Evet. Geçelim.
Şimdi Doruk'tan ayrıldım. Umarım en çok şey ben alırım ve güzel alırım. Evet, abur cuburlara bakıyorum şimdi. Ne alsam ne alsam. Şimdi bunlar 3 TL. Seviyorum ama 3 TL. Ne alsam? Bundan mı alayım? Evet, bir tane buldum, 0.75 TL. Bunu sepetime atıyorum. Sepetim de burası. Bir de şurada 5 TL'ye bu var. Bunu seviyorum ben. Güzel yani tadı. Başka? Şimdi 0 bilmem ne kuruş istiyorum daha doğrusu. Birazcık. Evet arkadaşlar, bu arada her şeyden bir tane şey almak zorundayız. Ve bu arada 0.60'lık gofret yalnız. Gofret gördüm. Migros'muş bu herhalde. Kahverengiden gidiyoruz. Buldum. 0.75'e buldum vallahi. Kuruşlar bayağı iyi bence. Güzel alıyorum yani. Bunları geç 21 lira mı vereceğim paramı? Şimdi kaç lira oldu? Bu kaç lira? Bundan alacağım 0.70 gene. <laughs> Keşke sepet alsaydık ya. Sizden ne aldınız?
Geldik.
Aa, hiçbir şey almamışlar. <laughs> Bu arada son olarak eti puf aldım. Bunu aldım. Şimdi Dorukların yanına gidelim. Bakalım ne yapmışlar. Arkadaşlar biz marketten çıktık. Son olarak bunu aldık yani. Biraz daha artmış. 20 kuruşumuz arttı gene bunu alınca. Yani bilmiyorum onlar ne aldı. O zaman eve gidip görelim. Evet arkadaşlar, geldik ve Doruk da ben de aldık yani alacaklarımızı. Ben 4.80 ile bitirdim, yani 20 kuruşum kaldı.
Ben tam bitirdim.
Evet, o tam bitirdi. Şimdi fiyatlarını sizlerle sırayla söyleyeceğiz. Ürünlerimizi tek tek sizlere gösterip tadımını yapacağız.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben ilk önce bunu aldım. Ben bunu önceden tatmıştım bir kere. Bu o kadar da yeni değil yani. Bu şekilde şey işte. Parasını söyleyeyim. Bu neymiş? Eti sebzeli balık kraker 1 TL'ymiş arkadaşlar. Bu 1 TL'ymiş. Şimdi bunu hepsini sizlere fiyatını söyledikten sonra tadacağım bu arada. Sonra Doruk söylesin.
Evet, şimdi ben söyleyeceğim. Arkadaşlar bu arada ben fişimi almadım ama hepsini biliyorum. Zaten unuttuklarım olursa çoğu Beren'inkiyle aynı.
Evet yani.
Şimdi ben şu kayısı suyunu söyleyeceğim. 95 kuruş. Ben bundan daha önce almadım ama kayısı suyu daha önceden aldım. Bu markadan almadım Migros.
Migros.
Evet.
Şimdi tadına bakacağım.
Ben de evet.
Bunun. Yeşil arkadaşlar.
<laughs> Turuncu arkadaşlar.
Ne şimdi anlatayım mı?
Kayısı nektarını seviyorum.
Şimdi şöyle. Şuna benziyor birazcık. Ya kraker işte ama böyle sebze tadı yok. Bilmiyorum, böyle değişik bir şey işte ama güzel yani.
Benimkinde de kayısı var, kayısı var ve kayısı var. Bu kadar. Abi de kayısı var. <laughs> Bence güzel.
Bence de güzel. O zaman diğerine geçelim.
Yine geçelim.
İkimiz de bunu almışız.
Evet. Beren kaç lira bu? Söyle.
Bu kaç liraymış? Bunun ismi ne?
Kekspa.
0.75'miş. Yani 75.
Tamam. Bakalım tadına.
Şimdi tadına baksın Doruk. Sonra
Ben sanırım bunu daha önceden yemedim.
ben de yemedim.
Buna benzer şeyler yedim.
Bu arada bu videoyu farklı şekilde Doruk Çan'ın kanalında da izleyebilirsiniz.
Ve Beren'inkinde de izleyebilirsiniz.
Sen ye.
Şu an aynı anda çekiyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bence.
Bence de güzel. Aynı işte kek.
Bitirmeyeceğim ama.
<laughs> O yemek yiyor.
Ne?
O zaman diğerine geçelim.
Nereye koyacağım ben bunu ya? Neyse şöyle.
Arkadaşlar bu arada biz ikimiz de 7 şey almışız. Ve biz 20 lira falan, ay 20 <laughs> lira diyorum. 20 kuruş arttırmışız. Bence biz kazandık ama Doruklar ikimiz de bence kazanmadık diyor.
Evet.
Ama bu sizin kararınız. Şuradaki i butonundan oylama yapabilirsiniz.
Evet.
Bakalım kim haklı.
Tamam arkadaşlar, şimdi ikimizde de Petito var.
Evet. Yine fiyatını söylüyorum. Eti Petito ayıcık.
50 kuruş.
Evet. 50 kuruş.
Yiyelim. Bundan herkes yemiştir yani önceden.
Aynen. Güzel.
Güzel.
Ben beğendim. Diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar, yeniden aynı şeyi aldık.
Ne ismi?
Bunlar.
Pizza kraker.
Bunu ikimiz de sevmiyoruz.
Eti pizza kraker 75 kuruş. Acılı mı ne bilmiyorum ama deneyeceğim ben.
İkimiz de sevmiyoruz yani.
Belki severim.
Biz sessiz ama öncü diyerek yapıyoruz.
Güzel ya, ben beğendim. Benim acısı yok aslında. Yok yani acısı.
Yani.
Şimdi hangisindeyim? Ben Eti puf kakao aldım. Buna bakalım. Buna 50 kuruşmuş bu arkadaşlar.
Ben de bundan aldım.
Bayağı ucuz.
Bu da 75 kuruş arkadaşlar.
Bu arada bunlar notalı oluyordu. Böyle setli alırsanız. Benimkinden bir tane çıkacak. Öbürü danışıyorum.
Aa, portakallıymış.
Ha ha ha.
Ben yemek istemiyorum ama ya. Evet arkadaşlar.
Bana doğu notası çıktı.
Evet arkadaşlar, ben kesin beğenmeyeceğim.
Fiyatı ne kadar onun?
Yememek istemiyorum.
Bu arada ben bunu yani denedim ama bu serisinden denemedim.
Ye.
Eti puf işte.
Ben bundan yemedim.
Yemeyen olmaz yani.
Yemek de istemiyorum. Al kameramı.
Yok.
Şey.
Bunun ismi ne ya?
Evet arkadaşlar, bakıyoruz, bu 60 kuruş.
Evet, 60 kuruş.
<laughs>
Yani hani herkesin yediği var ya gofret. Gofret deyince aklımıza gelir. Ona benzemiyor işte. Böyle her şey portakallı gibi bir şey geliyor artık aklıma. Ben beğenmedim.
Ben tamam. Evet arkadaşlar. Son <laughs> evet, hangisine baksam? Ben Keksbox'a bakacağım. Veya Keksbox'a bakacağım.
Hayır.
Yok, Keksbox. Evet arkadaşlar, bu kaç lira veren?
Bu kaç lira? Bunun ismi ne? Kek Box. 70 kuruş arkadaşlar. Ben muzlu almışım, doğru çilekli almış.
Ben yemek mi zorundayım?
Değişelim. <laughs> Aynı şey.
Hayır ya, ben böyle sebzeli falan sevmiyorum. Ay güzel.
Sebzeli mi bu? Ama benimki Nutella'lı.
Şu da hep düşüyor ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, açıyorum. Değişik bir şekilde açtım.
Açıyorum.
<laughs> Açıyorum.
Muzlu seven var mı?
Açıyorum. Aç. Evet arkadaşlar, böyle ben çok küçük alacağım.
Böyle yani.
Çilekli olması güzel bence.
Bence de.
Bence de.
Çünkü ben muz sevmem. Muz sevmiyorum.
Çilek seviyor musun?
Seviyorum.
Oh canıma da değil.
Evet, videonun kapanışına geçelim.
Geçelim.
O zaman videonun kapanışına geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar.
Favori ürünümüzü göstereceğiz şimdi. Benim bir tek sevdiğim bu.
Ben de kayısı suyuyla şu gofreti sevdim ama bitirdim. Hemen. Evet. Başka bir şey sevmedim.
Böyle.
Böyle.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, benim kanalıma abone olmayı ve Rox Channel kanalına da abone olmayı unutmayın. Ve lütfen şuradaki i butonundan da oylamayı yapın ki kimin kazandığını öğrenelim. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.